Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Çarklarla hangi karakteri alsam diye bakacağım. on bin kupayım. Şimdi on bin kupayım. Rico mu? Yeni bir yeni karakter geldi. Ben sıra sıra bütün destansları çıkardım. Destansı iki bin yedi yüz on beş var. Sonra şimdi çark çevireceğiz. Bakayım çarktan ne çıkacak. Şunu çevireyim. Adı Şanslı Çark. Ha, indirim istiyorsanız indirin. Bakayım ne çıkacak. Hmm, ne çıkacak? Joker çıksın da istediğim karakteri al. Dynamike mı çıkacak? Colt mu çıkacak? Colt çıktı. Colt'la bir maç atayım. Ama maçlar rastgele, istediğimi seçebilirim. Şimdi seçiyorum Colt. Ben şanslı çarkta bazen oynuyordum. Aksesuarı var bende. Ay korktum. Oo, öldüm ya. Taralara zaten kaşınılmaz ki. Neden ben böyle? Geri dönüp çarka. Yine mi Colt ya? Nasıl yine Colt? Oyun bug'a mı girdi? Joker de var. Joker de çıkabiliyor bazen. Joker'le istediğin karakteri alabiliyorsunuz. Arkadaşlar bir dakika dur. Arkadaşlar geri devam ediyoruz. Biri geldi.
Ama nasıl bir daha Colt çıktı ki? E ya. Ya! Neden ya? Neden? İnşallah bir kere daha Colt çıkmaz da. Çünkü Colt'a gıcığım, hiç oynayamıyorum ben Colt. Belki Minecraft'ta çıkabilirim arkadaşlar. Joker sarı olan, o sarı olan çıksın. Yani Joker. Ha, yine mi Colt çıkacak ya? Yok lan. O Joker'e çok az kalmış. Tam Bo çıktı. İyi, Bo'dan zarar çıkmaz. Bo Bo. Hmm. Şuraya bir vurayım. Tamam, neredeyse kimse yok. Videoya, bu videoda mega kutuya gelirsem var ya. Biri altı yazarsa uf, karakter çıkıyor. Arkadaşlar bir dakika durduruyorum da. Arkadaşlar videoya devam ediyorum. Hı. Son üç kişi kaldı. Leon'un şu görünmezliği ikide bir bana bulaş. Ya bir git. İnşallah görünmez olup gelmez de. Çok çakallık yapıyor da. Ya sen diğer adama saldırsana. Bak iyi o ultisini harcamış. E diğer kişi nerede ya? Bütün çimenliğe baktım. Oha lan bul. Oha. Demek ki bullar iyiymiş. Yeniyorduk. Ama da bir şey olmaz. İkinci olduk zaten.
Hmm. Hmm. Nerede? Geç şuraya. Bakayım kim çıkacak. Arkadaşlar belki bir dahaki videoda da şey e, hangi etkinliğe girsem Joker mi çıktı? Joker. Joker çıktı. İnanamıyorum. Demek ki okçu sonra çıkıyormuş. Arkadaşlar bir dakika durduruyorum. Arkadaşlar bir dakika durdurmuştum da. Heh. En son Joker çıkmıştı. Joker'le ben Emze girdim.
Hashtag I'm so gonna win everything. Time for a detox.
Arkadaşlar internet pek çekmiyor çünkü balkondayım. Çünkü abimler, annemler bana bir rahat vermedi. Arkadaşlar bu video bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Like atın, abone olun. Görüşürüz.